Adana'nın Karataş ilçesinde babası ve akrabasıyla denize girdikten sonra kaybolan 12 yaşındaki çocuğun cesedi bulundu. Dün babası Habib Ercan ve akrabası Samet Karayiğit'le serinlemek için denize girdikten sonra gözden kaybolan 12 yaşındaki Ali Ercan'ı havanın kararması nedeniyle sonlandırılan arama çalışmalarına sabah saatlerinde yeniden başlandı. Aramalarını arama kurtarma dalgıçlarıyla deniz altından, bot ve drone'la da deniz üstünden sürdüren ekipler çocuğun cansız bedenini sahilden 500 metre açıkta buldu.
Kapatın arkadaşlar. Kapatın arkadaşlar.
Ekiplerce bot yardımıyla sahile ulaştırılan çocuğun cesedi savcılığın incelemesinin ardından hastane morguna kaldırıldı. Önceki gün Samet Karayiğit çevredekilerin yardımıyla kurtarılmış, baba Habib Ercan da kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti.